Bekir çabuk ol. Vallahi basar giderim abi. Bu manyak herifle uğraşamam ben. Yakma beni.
Bu kadar yaptın bana arkadaşlığını. 2 dakika daha sağlam dur. Hemen geliriz.
Hadi bakalım.
Pınar! Pınar!
Geldim geldim.
Hadi çabuk. Hadi Pınar.
Çok üzgünüm ben. Keşke böyle olmasaydı. Kendi evimden hırsız gibi çıkmasaydım.
Buna vakit yok Pınar. Babana nasıl laf anlatırdık düşünsene.
Ne oldu?
Çok çay içtim ya, uykumu hak getire. Ben aşağı iniyorum.
Koş!
Durun ulan! Durun şerefsizler! Durun ulan! Pınar! Pınar!
Turan! Turan!
Pınar! Pınar!
Turan ne oldu Turan?
Bu eve dönemezsin bir daha Pınar!
Ne oldu Turan? Ne oldu?
Ne olacak? Kıymetli kızın kaçtı, anladın mı? Tüydü!
Ne?
O Bekir iti kaçırdı onu. Sana kan kusturacağım lan Bekir. Aşağılık herif. Kan kusturacağım lan!
Sen fişekledin değil mi? Sen yaptın. Kafasına girdin kızın. Az değilsin sen. Az değilsin. Ocağıma ateş düşürdün sen kadın. Ateş! <laughs>
Girin lan içeri, bağırıp durmayın. Rezil olduk zaten herkese. Ulan Bekir görürsün sen.
Tamam mı?
Abi gittim jandarmaya. Pınar'a gittiler. Yani Bekir'le Pınar'ı buldular.
Anlatsana aslanım, ne oldu?
İfadelerini aldılar ama bir şey yapamıyorlar.
Nasıl yapamıyorlar ya?
Abi ikisi de yetişkin insan dedi komutan. Kanuni rızaları olduktan sonra ana babanın ruhsatı şart değil dedi.
Kandırdılar kızımı, kandırdılar.
Olur mu öyle şey be?
Öyle abi.
Ben söylemiştim Turan abi. Ama...
Söylemiştim deyip durma lan sen de oradan. Kafasız herif. O Bekir anasından emdiği sütü hatta daha fazlasını ödeyecek bana. Ödeyecek!
Anne babam geldi. Baba.
Hadi siz oynayın oğlum. Hadi kızım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ver onu bana. Ver. Ya. Hadi gel evele beni.
Amcanla babaanneni gördüm.
Aa.
Ya.
Babaannemi mi?
Evet.
Doktordan dönüyorlarmış herhalde. Ağladı ya kadıncağız senden söz ederken.
Hay Allah. İyi miymiş peki?
Vallahi uzun boylu konuşamadık ki. Çekiniyorlar herhalde babandan.
Evet.
Buyur abi.
Seyfi, uça uça gideceksin.
Evet abi.
Bizim ayyaş doktor var, bildin mi?
Tamam.
Onu al buraya getir. Hem çilingir sofrası hem de para varmış işin ucunda dersin, tamam mı?
Hemen abi.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Görürsün. Bir hafta sonra bunlar olmadan yapamayacak. Verirsen uçacak, vermezsen kıvranacak. Birkaç ay sonra ise beyni sütlaç gibi olacak. O zaman görürüm ben servetimi nasıl satıp savuyormuş. Al bunları. İlk taksiti ver yutsun.
İlaç saatini geçirmeyelim de neme lazım? Hı?
Safiye. Sağ ol kızım. Sağ ol.
Hayırdır abi?
Sok cebine işte.
Çok cömertsin. Sağ olasın.
Seyfi.
Buyur abi.
Ben doktorla hiç görüşmedim, tamam mı?
Tabii abi, ne demek?
Şu hayvanı da bir araştır bakalım. Bekir'i.
Damadınız mı abi? Pardon abi.
Hazırlığını da yap.
Nasılsın yenge?
Hiç. Nasıl olalım? İşte gördüğün gibi.
Annem nerelerde?
İçeride. Hiç çıkmıyor ki zaten. Gir yanına, gir gir. Gir.
Anne? Anne bu halin ne?
Erol. Sen misin oğlum? Bana böyle ne oldu bilmiyorum Erol. Neler oluyor bilmiyorum. Delirecek gibiyim. Sanki.
O nasıl söz öyle anne?
Bir şey yaptılar bana. Bir şey oldu Erol.
Sen dinlen iyice anne. Yorma kendini.
Gözümü her kapattığımda kabuslar görüyorum oğlum. Bana bir şey oldu. Bir şey yaptılar bana. Bir şey oldu. Hiç değilim. Hiç. Bana bir şey oldu. Bir şey yaptılar bana. Bana bir şey oldu. Bir şey yaptılar bana.
Anneciğim, tamam. Tamam, yorma kendini.
Bana bir şey
Bak ben yanındayım, ilgileneceğim. Tamam mı?
yaptılar.
Hayırlı işler canım.
Sağ ol.
Güle güle baba.
Yaramazlık yok.
Bizim arabaları alın. Kalanları da Mustafa getirir.
Tamam abi, hemen.
Mezarlık tamam mı?
Tamam abi.
Hadi bakalım.
Annemi niye götürmüyoruz?
Annem gelemez dedim Erol.
İyi de neden?
Ulan ilgilendiğin yok ki senin. Haberin bile yok. Biz neler çekiyoruz aylardır.
Haberim mi?
Annem kafayı yedi bilmiyor musun? Kafayı yedi annem.
Ama...
Seyfi!
Buyur abi.
Hazır mı millet? Ha?
Hazır abi.
Nasıl olmuş?
Kaza olmuş. Araba çarpıp kaçmış.
Zavallı Pınar. Beni götür buradan Erol. Çıkar beni bu evden.
Anne!
Bunlar mahvediyorlar beni. Bir şey yapıyorlar bana Erol. Bir şey yapıyorlar. Beni delirtiyorlar. Götür beni. Götür beni Erol. Götür beni.
Anne sakin ol.
Götür beni. Kurtar buradan. Kurtar beni, kurtar.
Nasılmış?
Bize neler çektiriyor Erol bilemezsin yani. Vallahi koca eve iki misafir alamıyoruz bir rezillik olacak diye.
Gördün işte. Hadi.
Allah'ım aklıma mukayyet ol. Allah'ım aklıma mukayyet ol. Allah'ım aklıma mukayyet ol. Allah'ım aklıma mukayyet ol. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım aklıma mukayyet ol. Allah.
Hadi Pınar. Hadi Pınar.
Kaçarak gittin ama sürünerek döndün işte.
Abi bırak şimdi, sırası mı? Hadi.
Kocamı toprağa verdim baba. Dediklerin umurumda mı sanıyorsun?
Hadi.
Bakmayın lan siz de öyle bana. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.